Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Kaşıklık geliyor, 43 liralık adet fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün.
HP tanklı yazıcı 5800 lira fiyatı.
Ahşap kaykay 400 liralık adet fiyatı var.
Silikon bulaşık matı 39,50 adet fiyatı. Poşet klipsi 21,50 altılı fiyatı.
Çift kişilik nevresim seti 470 lira.
El havlusu %100 pamuk bir ürün 25 lira. Tek fiyat ürünler var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı 34,50 olacak. Fitilli Capri pijama takımı kadınlar için large ve x large bedenlerde adet fiyatı 185 lira.
20 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili 2600 lira.
Polo Smart akıllı bileklik saat 2050 lira. Çift kişilik nevresim takımı 730 lira. Benante üçlü desenli saklama kabı seti 330 liralık fiyatı var. Fonksiyonel askı çeşitleri 22,50 adet fiyatı. Arnica blender seti 1200 liralık fiyatı var.
Büyük ayaklı basketbol seti 300 liralık fiyatı var.
Çerezlik geliyor renkli seçenekleriyle adet fiyatı 26,50. Kumtel 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2100 lira.
Erkek boxer ikili fiyatı 75 lira arkadaşlar.
Benante kapaklı desenli sosluk geliyor 170 liralık fiyatı var.
Tek kişilik nevresim seti 370 lira fiyatı. Duvar saati çeşitleri geliyor, adet fiyatı 180 lira. Saklama kabı 3 litre, adet fiyatı 50 lira.
Cam renkli gravürlü sürahi 1800 mililitre 280 lira.
Işıklı mousepad 200 liralık fiyatı var bu ürünün.
Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı 140 lira olacak. Kumtel inox panel sürgülü aspiratör 900 liralık fiyatı var. Lüks kapitoneli yastık adet fiyatı 160 lira. HP Gaming Laptop 28.000 lira olacak fiyatı.
Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut, 600 liralık adet fiyatı var.
Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı 80 lira fiyatı. Çift renk kase çeşitleri geliyor. 3 litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı 29,50, farklı renkleri de mevcut. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 110 lira. Borosilikat bombeli bardak 300 mililitre 70 lira fiyatı.
9,5 litrelik kare badya çeşitleri geliyor farklı renklerde, adet fiyatı 36,50. Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı 60 lira. Dikdörtgen saklama kabı 37,50'lik fiyatı var.
Polo Smart akım korumalı priz 280 lira fiyatı, 2 yılda garantili.
Vileda Spino Ultra Sistem yedek paspas 60 lira fiyatı. Dekorlu meşrubat bardağı 69 lira üçlü set fiyatı.
Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak, farklı numaraları mevcut. Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün 240 lira fiyatı.
Kumtel markasından inox tost makinesi 1500 liralık fiyatı olacak. Kahvaltı seti 9 parçalık bir ürün 400 liralık fiyatı var. Çok amaçlı organizer sepet 49,50'lik fiyatı var. Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti 500 liralık fiyatı olacak.
Çiçek desen kayık tabak 20 cm adet fiyatı 30 lira. Smart Drone 2 yıl garantili bir ürün 1600 liralık fiyatı var.
Dikdörtgen saklama kabı 47,50 fiyatı. Tefal'den beşli servis seti 6 taksit fırsatıyla 350 lira fiyatı. Zincirli telefon çantası 169 liralık fiyatı var.
Love Tokyo meşrubat bardağı üçlü bir set 80 liralık fiyatı var. Polo Smart Karaoke mikrofon 2 yıl garantili 300 lira fiyatı.
Cam çerezlik seti 160 lira. Kepçe kaşık altlığı 12,50 adet fiyatı. Şarjlı süpürge 4000 liralık fiyatı var.
500 cc'lik kavanoz geliyor, adet fiyatı 50 lira olacak. Cam baharatlık geliyor, farklı kapak renkleri mevcut, 20 lira adet fiyatı var. Tek kişilik lastikli çarşaf 110 liralık fiyatı var.
Saban'dan askı seti beşli set 32,50 fiyatı.
Gaming kulaklık geliyor, 450 liralık fiyatı var. 1000 cc'lik kavanoz adet fiyatı 60 lira. Desenli meşrubat bardağı adet fiyatı 29 lira. Masa saati çeşitleri adet fiyatı 180 lira.
Standlı ikili sıvı sabunluk seti 350 lira. Colorina iki katlı kurabiyelik 160 liralık fiyatı olacak. Berlin düdüklü tencere seti 800 lira. Kulplu badya seti 47,50 fiyatı olacak üçlü set fiyatı. Süet fon perde 330 lira.
Dart seti geliyor, 240 lira fiyatı. 2 litre saklama kabı adet fiyatı 40 lira olacak. Yastık kılıfı ikili set fiyatı 60 lira.
Tül perde adet fiyatı 90 lira. Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 39,50.
Çocuk kulaklığı 250 liralık adet fiyatı olacak. 2 yıl garantili bu ürün.
Çift kişilik crinkle yorgan 560 lira. Colorina'dan cam kase üçlü set olarak 75 liralık fiyatı var. Kapaklı televizyon ünitesi 1500 liralık fiyatı var. Hisar Optima çelik çaydanlık 700 lira fiyatı. Kadın kemer geliyor 105 cm arkadaşlar, bu ürün 85 lira. Kumtel vakum makinesi 900 liralık fiyatı olacak. Crinkle yastık kılıfı 95 lira. Relax çelik termos 350 lira olacak fiyatı. Banyo seti 230 liralık fiyatı olacak, beşli bir ürün. 3 kapaklı metal ayakkabı dolabı 1200 lira. Colorina'dan çay tabağı altılı set 110 liralık fiyatı var.
Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün 130 liralık fiyatı var.
3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Basketbol topu 240 liralık fiyatı var.
5 litrelik kapaklı düzenleyici 34,50 fiyatı. Polo Smart duvar şarj cihazı 180 lira.
Lav markasından altılı çay bardağı seti 80 lira fiyatı.
Airfry cam yağ spreyi 200 ml kapasiteli 80 lira fiyatı.
Kadın terliği 70 liralık fiyatı olacak. Yaprak gravürlü cam vazo adet fiyatı 120 lira.
Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti 180 liralık fiyatı olacak. Hisar Optima'dan altılı yemek kaşığı seti 220 liralık fiyatı var. Hisar Optima'dan altılı yemek çatalı seti 220 liralık fiyatı olacak.
Gece lambası çeşitleri adet fiyatı 80 lira.
Yastık alezi 100 lira fiyatı.
Top atan oyuncak 250 lira fiyatı. Tıraş makinesi 350 lira fiyatı. Tokyo su bardağı üçlü set 70 lira fiyatı. Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak.
Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti 180 liralık fiyatı var.
Işıklı mousepad 300 lira fiyatı. Kavanoz geliyor, adet fiyatı 55 lira olacak.
Dilimleme bıçağı 18 cm 200 lira. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.